Hı? Oo, ne güzel uyudum be. Hı? Lan ne oluyor lan? Elmas evim. Elmas evime ne oldu? Elmaslarım. Elmaslarım yok. Kadim dostum. Elmas evimize ne oldu kadim dostum? Tüm elmaslarım gitmiş. Ne? Alaaddin. Ulan Alaaddin. Verdiği elmasları geri aldı ha? Alaaddin. Beni duyuyorsan hemen buraya gel.
Fakir, ne oldu lan ha, ne oldu?
Ulan verilen mal geri mi alınır?
Fakir, madem ki elmaslarını bu kadar çok seviyordun, Aref'ten şikayetini geri çekecektin ulan. Benim çektiğim acıyı anlaman için ben de gidip zengini öldüreceğim. Göstereceğim sana. Senin de bir yakının ölsün de bu acı nasıl bir şeymiş gör bakayım.
Gidip zengini kurtarmam lazım. Zengin ormanın içine doğru gitti. Buradan gitmişti. Gidip zengini bulayım. Yoksa Alaaddin zengini öldürecek. Allah kahretsin. <laughs>
Evet zengin. Şimdi senin sonun geldi. Senin hiçbir suçun olmayabilir. Ama seni öldüreceğim. Çünkü fakir de benim kardeşimi öldürdü. Kardeş acısı nasıl bir şeymiş görecek o fakir. Seni öldürdükten sonra fakirden intikamımı almış olacağım. Hey zengin! Buraya bak zengin! Ha? O ses de neydi? Buradan bir ses geldi. Sanki biri zengin buraya bak dedi. Evet zengin, gel bakayım buraya. Zengin şimdi beni göremiyor. Ve beni göremiyorken gidip onu öldüreceğim. Sanki az önce bir ses duydum ya. Ya da bana öyle geldi. Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim var? Kim vuruyor lan bana? Lan bana kim vuruyor? Lan tövbe tövbe. Kim vuruyor lan bana? Kim vuruyor lan bana? Kim vuruyor dedim. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ne oluyor lan? Gel lan buraya zengin. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Lan kimsen çık lan karşıma. Erkek sen çık lan. Göremiyorum seni. Erkek sen çık karşıma da yüz yüze savaşalım. Çık lan karşıma. Hadi çıksana. Yemiyor mu lan? Zengin öldüreceğim seni. Al sana. Al.
Al sana. Lan vurma bana. Vurma. Çık karşıma. Sıkıyorsa çık karşıma. Göstereceğim sana. Erkeksen çık lan karşıma erkeksen.
He? Oradan bir ses geldi. Bu zenginin sesine çok benziyor. Dur şuraya bir bakayım.
Vurma lan bana. Vurma dedim sana. Aa, aa.
He? Zengin! Zengin! Sesimi duyuyor musun? Allah kahretsin. Nerede bu? Zengin! Abi! He? O da ne? Olamaz! Zengin! Zengin, beni duyuyor musun zengin? Allah kahretsin! Alaaddin abimi öldürdü. Olamaz. Zengin, beni duyuyor musun? Zengin, cevap ver lütfen. Lütfen benimle kal, beni bırakma zengin. Ne olursun. <laughs> Ulan Alaaddin. Ulan abim ölürse yaşatmam lan seni. Yaşatmam seni. Keşke seni evime alsaydım. Keşke sokağa salmasaydım seni. Neyse, sırtıma alayım da evime taşıyayım şunu. Dayan abi, dayan. Gel buraya. Tamam. Yavaş yavaş eve götüreyim. Amma da ağırmış ya. Ulan Alaaddin. Abim ölürse yaşatmam lan seni. Yaşatmam seni. Göstereceğim sana. <laughs> Dayan zengin, geldik. Geldik eve. Şimdi seni yatağa yatıracağım, dayan. Lütfen abi beni bırakma. Lütfen. Şu yatağa yatırayım şöyle. <laughs> Tamamdır. Acilen pansuman yapmam lazım. Çok yarası var. Şuna baksana, kafasında bile yara var. Acilen pansuman yapmam lazım. Hemen kadim dostuma haber vereyim. Kadim dostum, abimi getirdim. Alaaddin abimi yaralamış. Çok kan kaybetmiş. Acilen onu pansuman etmemiz lazım. Bana yardım eder misin? Tamam kadim dostum. Hadi gel çabuk. <laughs> Abi dayan, iyileşeceksin. Kadim dostum, şuradan iğneyi getir çabuk. Dayan abi, iyileşeceksin, dayan. Ne olursun dayan.
<laughs> Ulan zengin, beni yenebileceğini mi sandın he? Bu hayatta sadece beni fakir görebilir. Çünkü o kupanın içinden beni fakir çıkarttı. Fakirden başka kimse beni göremez. Ve zengini de beni göremediği için kolayca dövdüm. <laughs> Umarım ölür. Zengin ölürse fakir benim nasıl acı çektiğimi anlayacak. Benim kardeşim öldü, onun da abisi ölecek. Göstereceğim sana fakir. Şimdilik gidiyorum. Tekrardan geri döneceğim.
Kadim dostum. Abimin durumu çok kötü. Acilen bir şey yapmamız lazım.
Aa, aa, her yerim ağrıyor.
Ne? Abi iyi misin abi? Abi! Abi kendini bırakma abi, ne olursun. Ben sensiz yapamam. Ne olursun zengin, kendini bırakma. Ne olur.
Aa, her yerim ağrıyor. Fakir kardeşim. Hakkını helal et. Benim durumum çok kötü. <coughs> Kardeşim, sana şu ana kadar çok kötülük yaptım. Kadim, sen de hakkını helal et. Sizin ikinize şu ana kadar çok kötülük yaptım. Ne olursunuz beni affedin. Ben sanırım ölüyorum artık.
Hayır abi, öyle söyleme lütfen. Sen ölmeyeceksin.
Hayır fakir, sus. Sus ve beni dinle. Ben artık ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Aa, aa, bana bir şeyler oluyor. Fakir, ne olur beni affet. Aa.
Hayır. Olamaz. Abi beni bırakma. Ne olursun beni bırakma. Seni affediyorum ne olursun. Bana ne kadar kötülük yapmış olursan ol, sen benim abimsin. Ne olur beni bırakma. Olamaz. Elimden bir şey gelmiyor. Kadim dostum, abimin yanında kal. Ben gidip doktor bulacağım ve buraya getireceğim. Sakın abimin yanından ayrılma, tamam mı? Tamam kadim dostum. Sen burada kal. Ben birkaç güne geri dönerim. Hadi görüşürüz. <laughs> Dayan abicim. Geleceğim. Dayan. Olamaz. Acilen gidip doktor bulmam lazım. Allah kahretsin. Ulan Alaaddin. Ulan Alaaddin, göstereceğim ben sana. Göstereceğim sana.
He? Ulan zengin, ölmedin mi sen ya? Neyse, hazır fakir evde yokken ben şu zenginin öldüğünden emin olayım. Gireyim içeri, şu ineği de öldüreyim, zengini de. Göreceksin sen fakir. Bundan sonra bu hayatı zehir edeceğim sana. Göreceksin.
Selam arkadaşlar. Ben Fakir. Bana destek olmak için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Eğer ki linke tıklarsanız bana destek olmuş olacaksınız.